Merhabalar sevgili gezginler. Emekli maaşınızla Avrupa'da mı yaşamak istiyorsunuz? Evet, yanlış duymadınız. Emekliliğinizde sadece Ege'nin şirin kasabalarını değil, belki de Portekiz'in büyüleyici sahillerini, İspanya'nın canlı sokaklarını, Yunanistan'ın huzurlu adalarını, Bulgaristan'ın sıcacık atmosferini veya Tayland'ın uçsuz bucaksız sahillerini hayal edebilirsiniz. Ve bunu Türkiye'deki emekli maaşınızla gerçeğe dönüştürebilirsiniz. Her ne kadar emekli vizesi olarak bilinse de gerçek ismi Passive Income Visa, yani pasif gelir vizesi. Bunun için genel şartlar ise düzenli pasif geliri gelirinizin olması ve bunu belgeleyebilmeniz, gidilecek ülkede kapsamlı bir sağlık sigortası, adli sicil kaydı ve yaşayacağınız ülkede kira kontratı veya tapu. Peki bu hayalleri nerede ve yaklaşık olarak ne kadar maliyetle gerçeğe dönüştürebilirsiniz? Örneğin Portekiz, D yedi vizesi adı altında aylık yaklaşık olarak sekiz yüz yirmi euro civarında bir gelir belgelemenizi ister. İspanya ise yıllık olarak yirmi sekiz bin sekiz yüz euro veya daha üzeri bir gelir istemekte. Komşumuz Yunanistan biraz daha düşük bir gelirle aylık yaklaşık olarak iki bin euro civarında bir pasif gelir belgelemenizi ister. Bulgaristan ise orada açılmış bir banka hesabı ve bankada bir miktar para, ortalama altı bin euro civarında ve aylık olarak beş yüz beş yüz elli euro civarında bir beklentisi var. Fakat günün koşullarına göre değişiyor Bulgaristan'ın durumu. Arnavutluk ise Balkanların yükselen yıldızı, düşük yaşam maliyetiyle dikkat çekiyor. Oturum izni için genellikle asgari ücretin üzerinde bir rakam, yani yaklaşık olarak üç yüz elli dört yüz euro civarında bir gelire sahip olmanızı ister. Fakat bunun için ek, e, istenen şeyler de var. Bunun için lütfen iletişime geçiniz. Uzak Doğu düşünüyorsanız ise en güzel rotalardan birisi olan Tayland ise aylık yaklaşık olarak altmış beş bin baht, yani bin yedi yüz euro civarında bir e, gelir ve aynı zamanda da orada açılmış bir banka hesabı istemekte. Bu vizeler birçoğu size o ülkede yaşama imkanı sunmakla kalmıyor. Aynı zamanda da tüm Schengen bölgesinde vizesiz seyahat etme özgürlüğü tanıyor. Unutmayın, her ülkenin gelir beklentisi ve koşulları farklılık gösterebilir. Güncel bilgiyi muhakkak anlık olarak teyit edin. Sizin emekliliğiniz hangi ülkede? Yorumlarda buluşalım. Ayrıca bu ve benzeri yurt dışı yaşam tüyolarını kaçırmamak için vize süreçleri hakkında da bilgi almak için sayfamızı takip ederek arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Teşekkürler.